Kahvaltı zamanı. Yaşasın kahvaltılık gevrek ama ben oynamak istiyorum. Beni yakalayamazsın, ben çok hızlıyım. Sen fazla yavaşsın. Ah, yemin ederim bu çocuk saçlarımı beyazlatacak. Aa, orada ne oluyor öyle? Kahvaltılık gevreği sevdiğini sanıyordum. Oh, harika. Atletini bana ver. Ah, ne oldu ya? Pekala, otur bakalım, kollarını kaldır. Şimdi kahvaltını et. Aa, sıkışıp kaldım, kaçamıyorum. Kahvaltını bitirince yine koşabilirsin. Vay canına, harika çalıyorsun Kate. Bütün o alıştırmalarım işe yarıyor. Diğer sayfa lütfen. Ne? Bu kadar mı? Buralarda onlardan daha fazla olmalı. Of, buralar çok dağınık ya. Daha düzenli olmalısın Kate. Bakayım şunlara. Oo. Bunları dikine yerleştireceğine yatay yerleştirmelisin. Hah, şimdi görmesi daha kolay. Al bak, bazen anneler en iyisini bilir. Ah, müzik ne kadar güzel değil mi? Ah, uykum geldi. Uyuma zamanı. O da ne böyle? Dolap. İçinde bir canavar var. Olamaz. Orada da iskeletler var. Karanlık çok korkutucu. Aa, hayır olamaz. Yatağın altında da canavar var. Gel de oynayalım küçük kız. Baba! Ne oldu? Sorun ne? Ağlama, her şey yolunda. Yatağın altında canavar var. Dışarıda iskeletler, dolapta da canavarlar var. Pekala, derin bir nefes al hele. Sen burada bekle. İşe yarayacak bir şey getireceğim. Bu boş şişeyi ve simli tutkalı alıyorum. Şimdi süsleme yeteneklerimi bir deneyelim. Ha, fena değil. Aynen devam. Sadece bir harf kaldı. Canavar spreyi kesinlikle işine yarar. İşte harfler tamam. Şimdi birkaç göz ekleyelim. Büyük olanı şuraya koyuyorum. Küçükleri de dağıtıyorum. Bitti.
Bak sana ne getirdim. Canavar spreyi canavarları uzak tutar. İskeletleri de mi? Kesinlikle hepsine kimin patron olduğunu gösterecek. Hazır. Püskürt. Evet, başardın. Dolap canavarlarından kurtuldun. Şimdi sıra yatağın altındakilerde. En büyük olanı da kaçırdın. Seninle gurur duyuyorum. Canavarlar artık beni yakalayamaz. Aa, canavar! Yok yok yok, benim kızım. Aa, pardon baba.
Boyama en sevdiğim şey. Anne, bir araba çizdim. Daha fazla kağıt lazım.
Ah, tamam canım, al bakalım.
Mor bir güneş çizeceğim. Daha fazla kağıt lazım anne.
Ah, ne kadar üretkensin, pekala, al bakalım. Ah, tüh, kağıt bitmiş. Ah, kusura bakma tatlım, resim kağıdı kalmamış. Of ya, ağlama, sorun yok. Ah, ne yapacağımı biliyorum. Bu karton parçasını alıyorum. Şimdi üstüne bir şeyler çiziyorum. Resim yeteneğini benden almış olmalı. Pekala, resimler tamam. Şimdi üstünü koli bantıyla kaplıyorum. Bitti. Şöyle katlıyorum. Hey tatlım bak, bende ne var? Bu kaplumbağayı boyamak ister misin? Bak işte böyle. Ama istediğin kadar çok tekrar tekrar boyayabilirsin. Harika değil mi?
Çok akıllıca, versene hadi. Bu atı boyayacağım.
Bana atıştırmalıklar kralı denmeli. Hmm, Chloe birazdan dersten çıkar. Ama o kadar bekleyebilir miyim bilmiyorum. Biraz lollipop iştahımı kapatmaz. Nefis çilek tadında. Evet, sayıyı al. O, bunu şuraya bırakayım. Bu masayı en son ne zaman temizlemiştim? İğrenç. Şuraya yaslayayım bari. Düşme. Güzel. Sınavdan sonra aç olabileceğini düşündüm. Ya çok düşüncelisin Adam. Şekerimi buraya bıraktığıma yemin edebilirim. Çok tuhaf. Düştü mü acaba? Of lollipopum. Neredeysen çık ortaya.
Adam? Buldum. Sanırım üstünde yeni bir yaşam oluşmuş. Bu çok iğrenç. Parayı alırım ama. Bu saçlara baksana. Bu nedir? Sürpriz yumurtadaki hediye. Bu küçük kutular çok kullanışlı oluyor. Bunu sonrası için saklayayım. Dibine küçük bir delik aç. Bu kadar saç nereden gelmiş ya? Alttaki küçük deliği görüyor musun? Lollipopunun çubuğunu oradan geçirebilirsin. Böylece şeker hiçbir yere değmez. Baksana. Üstelik pislik yapışmaz. Ve sonrası için saklayabilirsin. Sana da bir tane yaptım. Keşke bu daha önce aklıma gelseydi. Şunu açabilir miyim? Seninle sonra görüşürüz. Çünkü şimdi cips zamanı.
Ah, güne başlamaya hazır ol. Öncelikle dişlerimi fırçalamalıyım. Bir dakika. Bir eksiklik var sanki. Hmm, diş macunu nerede? Çekmecede değilmiş. Nereye gitti bu? Diş macunu yok oluverdi. Burada değil. Yok, burada da değil. Bu iş çok saçma olmaya başladı. Açıkçası burada olmadığına sevindim. Of, bu kadar yeter. Anne, diş macunu nerede? Çekmeceye baktın mı? Çekmeceye bakmış mıymışım? Orası baktığım ilk yerde. Hala boş. Orada değil. O zaman ne diyeceğimi bilemiyorum. Anne, burada hiçbir yerde değil. Öf, yeter. Eğer diş macunu orada bulursam, işte o zaman görürsün. Oh, hayır, büyük bir hata yaptım. Peki, nerelere baktın? Her yere baktım, kaybolmuş işte. Diş macunu öylece yok olmaz. Sürpriz, sürpriz. Tam da dediğim yerde. Ne? Ama gerçekten her yere baktım. Tabii, eminim bakmışsındır. Of, bu hiç adil değil.
Oo, aklıma dahice bir fikir geldi. Önce diş fırçamı alacağım ve sapını keseceğim. Sonra da silikon tabancamı alıp dibine sıkacağım. İşte aynen öyle. Şimdi de diş macunu gerekli. Ve diş fırçamı macunun kapağına yapıştırıyorum. Mükemmel. Diş macununu bir daha asla kaybetmeyeceğim. Diş fırçalama zamanı. Merhaba diş macunu, seni özlemiştim. Dişlerimi temiz ve pırıl pırıl olana kadar fırçalayacağım. Evet, diş fırçalama konusunda çok iyiyim. İşte bu kadar. Ve tükür ve çalkala. Ve işte fırçam doğruca diş macunun kapağına gidiyor. İşte şimdi güne başlamaya hazırım.
Pizza dünyadaki en güzel yiyecek. <laughs> Bu program acayip komik. Of ya, tam da kotumun üstüne düştü. Üstümü temizlesem iyi olacak. Pizza peyniri, bana niye ihanet ettin? Tadı hala güzel ama. Hadi ama sos, çık kotumdan. Aa, burada neler oluyor? Ee, hiç. Aa, tabii kesin öyledir. Kenara koy bakalım. Bunu sana daha önce göstermiş olmam gerektiğini biliyorum. Eğer iki parçayı böyle tutarsan peynir ve pantolonunu koruyabilirsin. Vay canına, sağ ol anneciğim. Bu müthiş işe yarıyor. Oğluma yardım etmek için ne gerekirse yaparım.